Merhabalar, yeni videoya hoş geldiniz. Bu video sekiz parçalık bir video serisi olacak. Özellikle alaylı yazılımcılara en çok sorulan davranışsal mülakat sorularını ele alacağım. Davranışsal mülakat sorularından da kastım genelde iki tür vardır. Bir teknik sorular vardır, bir de davranışsal. Bu da tabii ki teknikle karışık ama mülakat sürecinde bir sözlü soru sorulur. İki, özellikle de yazılımcı iş görüşmesinde ise ekranınızı paylaşırsınız ve ekranınızın önüne kod yazdırırlar size. Benim dediğim bu değil. Benim dediğim ilki sekiz video olacak dediğim gibi. Her birinde en çok sorulan sekiz sorudan birini ele alacağım. Hem nasıl bir kafa yapısına sahip olmanız gerektiğinden bahsedeceğim. Hem de bunlara cevap verirken şimdiden bunları yapıp mesela şu projede şöyle şöyle şeylerle karşılaştım örneğinden giderek o tür projeleri yapmanın ne kadar önemli olduğunu ve o projeleri neden yapıp neleri size öğretebileceğini hani çıktısını vereceğim. Siz de altını doldurabilirseniz işe girmeniz çok daha kolaylaşacaktır. Hadi ilk videoyla başlayalım. Bunu mülakat olarak düşünebilirsiniz. Birinci soru. Bana gerçekten zorlandığın bir kodlama problemini anlatabilir misin ve onu nasıl çözdüğünü? Bu çözmen gereken problemler neydi ve bunu çözmek için neler yaptın? Bu tür sorularda aslında problemin ne olduğu çok önemli değil. Önemli olan soruna nasıl bir yaklaşım biçiminde bulunacağınız. İlk başta sorunu güzel bir şekilde anlatmanız lazım, problemi ve onu da nasıl çözdüğünüzü anlatmanız lazım. Mesela bir proje yapıyorsunuz diyelim. Hani gerçek hayatta da olmasına gerek yok bu problemin. Bu projede bir tane worldpress siteniz var ve başka bir üçüncü parti A P I'ye bağlanıp o sitenizde o datayı göstermeniz gerekecek. Bu soruda aslında karşılığını duymak istediği, dediğim gibi, bu probleme nasıl yaklaştınız? Mesela ilk başta demeniz gereken şey, o A P I dokümantasyonunu okudum. Ondan sonra authentication metotlarına baktım, onları test ettim ve aynı zamanda bilinen problemler ve bunların çözümleri var mı diye bir ön incelemede bulundum. Ondan sonra da kodlama kısmına geçtim. Bu kodu yazarken mesela modüler programming kullandım diyebilirsiniz. Yani temiz kod yazmaya ağırlık gösterdim tarzında. Kodumun stabil olmasını istediğim için error handling'e, yani hata yakalamaya ağırlık verdim. Ve kodumu yazdıktan sonra kodumun nasıl çalıştığı hakkında bir dokümantasyon yazdım. Son olarak da bu yazdığım kodu Git'e yükledim. Böylece bu proje open source, açık kaynak bir proje oldu. Başkaları da benim koduma erişti. Mesela beş kişi erişti artık, kaç kişi eriştiyse onu söyleyebilirsiniz. Ve böylece başka insanlardan da öğrenme imkanım bulundu. Kendi kodumu güncelledikçe de onların versiyonlarını güncelleyebildim Git'te. Onu da birazcık kütüphane gibi kullandım diyebilirsiniz. Hani bu gayet doyurucu bir cevap. Ama bu cevabın da üstüne çıkmak isterseniz mesela testten bahsedebilirsiniz. Kodu yazarken A P I pluginlerini bolca test ettim. Kesinlikle çalıştığından emin olmak istedim. Bunun için unit testing yaptım, integration testing, entegrasyon <laughs> testi gibi diyebilirim. Onu yaptım. Eğer bu projeyi başkası için yapıyorsanız da U A T, User Acceptance Testing yaptım diyebilirsiniz. Bu da başkası bakıyor. Hani canlıya çıkmadan önce beraber bir bakıyorsunuz, o iş birimi oluyor genelde. Ama projeyi kendiniz yaptıysanız da hani son bir canlıya çıkmadan önce tekrar bir test yaptım diyebilirsiniz. Bu dediklerimi eğer bilmiyorsanız ben küçük notlar koymaya da çalışırım videoda.
Onlara bakın derim çünkü profesyonel bir hayatta böyle test fazları oluyor bir yazılımın ya da mesela bir canlı sitenin. Çünkü profesyonel yazılımcı hayatında bir sürü bu bahsettiğim test fazları oluyor ya da başkasının yazmış olduğu koda dahil olmanız gerekiyor. O yüzden bu tür şeyleri tek tek adım adım bahsetmeniz çok önemli. Bu test konusunda da mesela dediğim gibi para ödeme sistemi var. Mesela havale yapacaksınız. Hani bin tane test yapılıyor. Bin tane vaka T L için, dolar için, euro için, altın için, alım satım, hesap, yurt dışına gönderme, Swift'ler. Son kullanıcıya gelene kadar bir sürü test fazından geçiyor. Yine hala canlıda patlayabiliyor. Ama bu tür en azından süreci bildiğinizi söyleyebilirseniz, karşıya geçirebilirseniz işe girmeniz profesyonel anlamda daha kolay olacaktır. Çünkü özellikle alaylı olunca tamam yazılım az biraz kod yazmayı biliyor ama gerçekten profesyonel hayata adapte olabilecek mi diye karşına bir soru işareti olabiliyor. Siz de daha böyle profesyonel yaklaşırsanız, olaylara birazcık daha hakim gibi gözükürseniz ya da öğrenirseniz çok daha şansınız artacaktır. Hatta bunların üzerinde encryption, yani datayı maskeleme, mesela özel isim, e-mail adresleri maalesef database'e direkt atılamıyor. <laughs> Ya da atanlar oluyor da bunların aslında maskelenmesi gerekiyor. Mesela Türkiye'de de o K V K kanunları vardı ya, kişisel veri koruma. Bunlar için dataları maskelemeniz gerekiyor. Bundan da bahsedebilirsiniz. Hatta bu dataları da transfer ederken bir encryption, maskeleme sistemi kullandım. İnternetten bulabilirsiniz de bunu. Hani bundan da bahsederseniz bayağı uçtan uca derin bir proje yaptım gibi bir hissi karşıya geçirebilirsiniz. Bu da tabii ki karşıya ekstra bir etkileyecektir. Bu arada bunları derken altını doldurmanız lazım. Çünkü çok havada da kalabilir. İnsanlar sonuçta bir diyalog. Hani merak edip soru sorabilirler. Niye şöyle kullandın, niye böyle kullandın? Zaten bu soruları kendinize sorarsanız ve bu çukurun içerisine batarsanız, yazılım çukurunun, zaten iş bulabilecek seviyeye geliyorsunuz. Kendinize özgüveniniz de artıyor. Neden neyi yaptığınızı daha bilinçli bir şekilde kavramaya başlıyorsunuz. Çünkü ilk başlarda ezbere yapıyorsunuz ki normal, yani herkes öyle yapıyor. Neyse, bahsettiğim gibi hem alaylı yazılımcılar için hem normal yazılımcılar için en çok sorulan sekiz soruyu ele alacağım. Bu sorular takım çalışması olsun, yapılan testler olsun, önceliklendirme, Jira kullanımı ya da Scrum metodolojisi olsun. En çok sorulan sekiz soruyu sorup aynı zamanda da cevabının nasıl verilmesi gerektiğinden bahsedeceğim. Tekrar dediğim gibi bu cevaptan yola çıkarak da öğrenebilirsiniz. Ha, bu videodaki kişi neden böyle bir cevap vermiş? Neden benim böyle cevaplar verdiğimi anlarsanız ya da bahsettiğim teknolojileri de anlayabilir hale gelirseniz gayet yavaş yavaş altını o doldurma kısmında başarabiliyor olacağınızı düşünüyorum. Öbür sekiz videoyu da çektikçe üstte bir yere koyarım linkini. Eğer böyle şeyler hoşunuza gidiyorsa beğenebilirsiniz, takip edebilirsiniz. Yani klasik şeyler işte. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım yardımcı olabilir. İyi günler, ne diyeyim. <laughs>